Arkadaşlar kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz. Bu videoya dair kullanmış olduğum YouTube küçük resmi bu. Yani normal şartlarda ben demiştim, size demiştim, ben dememiş miydim türü cümlelerden yani herkes gibi nefret eden bir insanım. Ancak böyle bir resim kullandım. Ey borsacılar, welcome on board. Size Türk Hava Yolları alın demiştim dedim arkadaşlar. Ama ben demiştim. Öncelikle arkadaşlar buyurun geçelim bir X yüzde bugün neler olmuş kısaca değindikten sonra neden ben böyle bir başlık atmak suretiyle böyle bir video çekme gereği duydum onu size izah etmeye çalışayım. Öncelikle bugün öğlen de bir video çektiğimi ve onun da izlemenizi istirham ettiğimi söylemek istiyorum arkadaşlar. Buy and Sell Signal stratejimize göre borsamız X yüz yani sinyal birde yani satında satı durumda maalesef. Şu bölgemize iyice yakınlaşacak olursak bugün neler yapmışız? Şöyle minikçe bir göz atalım X yüzümüze. Sonra da Türk Hava Yolları'nı incelemeye geçelim arzu ederseniz. X yüzümüzde E M A yirmi bir dokuz bin üç rakamında günü kapattı. Yani E M A yirmi birin altında kapattık arkadaşlar. Şurada yeşil gördüğünüz elli günlük E M A'mız onun hafif üzerindeyiz ve elli günlük E M A sekiz bin sekiz yüz kırkta bulunuyor. Borsamızın E M A yirmi birde sat vermemesi için dokuz bin üç rakamı üzerinde kapatması gerekiyordu. Maalesef beceremedi arkadaşlar. Bugün daha da kötü bir şey oldu aslına bakarsanız. Şurada görmüş olduğunuz regresyon trendimizin, yani buna bayrak diyebilirsiniz. Ben kısaca pennant diyorum bunlara arkadaşlar. Buyurun onun orta bölümünün fiyat hareketini yapıştırayım ben. sekiz bin dokuz yüz elli sekiz altında kapatmak suretiyle şurada görmüş olduğunuz regresyon trendimizin de maalesef orta bölümünün altında kapanış yapmış olduk. Buranın alt rakamı ne diyecek olursanız şu dakika itibariyle sekiz bin altı yüz elli üç. Borsamız şu rakamın altında dokuz bin yüz yirmi dokuzun altında Kaufman'da maalesef sat vermiş durumda. Günlükten bahsediyorum arkadaşlar. Şu an itibariyle yani bugünkü kapanış itibariyle M O S indikatöründe sat verme noktası sekiz bin dokuz yüz yirmi dört. Yarın bu noktanın X yüzü tutmasını arzu ediyorum tabii ki. Ancak tutabilir mi, becerebilir mi? Yarın izleyeceğiz arkadaşlar. Bugün tabii ki kredilerin de satışları söz konusuydu. Yani çarşamba günleri biliyorsunuz zaten uzun süredir bize sıkıntı oluşturuyor. Super Trend günlükte de sat durumundayız arkadaşlar. Şu şekilde dört saatlikte yine sell yazısını yani sat durumunda olduğumuzu görüyorsunuz X yüzde. Şu şekilde büyük resimde X yüz grafiğimizi gösterdikten sonra arkadaşlar buyurun bakalım Türk Hava Yolları'ndaki bugün bilançosu da geldi. Neler olmuş, neler olup bitiyor arkadaşlar. Peki neden ben Türk Hava Yolları alın diye size demiştim ifadesini kullandım? Buyurun arkadaşlar, bana borsada bu hisseyi kimse sattıramaz video serimin hisselerinden birisiydi. Şurada görüyorsunuz dört hafta önce yapmış olduğum bir yayında Türk Hava Yolları'nda alıma başladığımı size ifade etmiştim.
Ve yine kanalımda borsada bu hissede alımlarımı tamamladım klasörü var. Oynatma listelerinin içinde arkadaşlar. Buraya tıkladığınızda buyurun arkadaşlar, iki hafta önce yayınlamış olduğum bu videoda da borsada bir hissede daha alımlarımı tamamladığımı size ifade etmiştim. Bu da Türk Hava Yolları hissesi videosuydu yine aynı zamanda. Ve o videoların ardından arkadaşlar portföyümün yüzde onunu ben Türk Hava Yolları'na ayırdığımı size bildirmiştim, ifade etmiştim, açıklamıştım. Ancak bununla da yetinmeyip önceki maliyetim bakın iki yüz yetmiş iki nokta seksen dörttü. Dediğim gibi bununla da yetinmeyip daha sonra portföyümün yüzde beşi ile daha iki yüz seksen dört lira fiyat hareketinden yine Türk Hava Yolları almak suretiyle portföyümün yüzde on beşini ben Türk Hava Yolları'na ayırdığımı size bildirmiştim arkadaşlar. Ve bugün Türk Hava Yolları'nın bilançosu geldi arkadaşlar. Şu yukarıda gördüğünüz gibi finansal tablolarında kullandığı fonksiyonel para birimi U S D yani Amerikan doları arkadaşlar. O yüzden de enflasyon muhasebesinden muaf olan şirketlerden birisiydi Türk Hava Yolları. Bakın iki bin yirmi iki on iki ve iki bin yirmi üç on iki aylık karşılaştırmayı şu bölgede görebiliyorsunuz. Satışlar yüzde altmış iki, brüt kar yüzde elli sekiz, esas faaliyet karı yüzde kırk altı, FAVÖK yüzde kırk yedi ve net dönem karı da yüzde iki yüz kırk dört artmış durumda arkadaşlar. Dönem varlıklar nötr burada. Duran varlıklar yüzde on beş artmış, finansal borçlar yüzde on iki, net borç yüzde yirmi dört artmış ve yine öz kaynaklarda yüzde otuz üç artmış arkadaşlar. Şurada çeyreklik satışlarda minik bir düşme olduğunu görüyorsunuz. Çeyreklik FAVÖK'te düşme olduğunu görüyorsunuz yine. Ancak çeyreklik net kârdaki büyük artışı da şuradaki mumdan görebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi dönelim isterseniz grafiğimize. Bugün Türk Hava Yolları günü üç yüz lira fiyat hareketinden kapattı. F K'sı da arkadaşlar bu bilançodan sonra iki elli dörde düşmüş oldu ve P D D D oranımız da bugünkü kapanış itibariyle sıfır nokta doksan bir. Peki hocam on iki aylık karı ne oldu şirketimizin? Buyurun arkadaşlar, yüz altmış iki milyar küsur oldu. Sermayesi bir nokta üç yüz seksen bakın Türk Hava Yolları'nın arkadaşlar. Öz sermayesi dört yüz elli yedi milyar arkadaşlar ve fiili dolaşım oranı da elli virgül kırk beş. Bu arada önümüzün yaz olduğunu ve aslında bu tür şirketlerin en iyi bilançolarının ya da en güzel işlerinin olduğu dönemin yaz ayları olduğunu biliyoruz zaten. Dolayısıyla ben bu yatırımı biliyorsunuz arkadaşlar önümüzdeki Eylül, Ekim, Kasım dönemine yapmıştım. Dolayısıyla üç günlük, beş günlük öyle iki haftalık bir yatırım değildi bu benim için. Yani orta uzun vade bir yatırımdı. Tabii ki böyle söyleyince ben Eylül Ekim'de satacağım anlamında da söylemiyorum bunu. Bunu o zaman bakacağız. Zaman ne gerektiriyor? Onu o zaman değerlendireceğiz arkadaşlar. Şimdi buyurun grafiğimize iyice yakınlaşalım Türk Hava Yolları'nda.
Türk Hava Yolları iki tane kamanın içerisinde, bir tanesi bu, bir tanesi de büyük olan olmak üzere iki tane kamanın içerisinde hareket ediyordu arkadaşlar. Üstteki kamanın dün üzerine çıkmıştı ama tekrar altına gelmek suretiyle kamanın üzerinde duramamıştı. Benim Türk Hava Yolları'nda aslında takip ettiğim rakam kamadan ziyade üç yüz on bir rakamı, yani iki yüz altmış dokuz yetmiş beş, bakın burada çanak tamamlama rakamı var. Ondan sonraki hedefi Türk Hava Yolları'nın üç yüz on bir T L idi ve benim Türk Hava Yolları'nda her daim kullandığım ifade şuydu: üç yüz on bir lira üzerindeki kapanışlar başka bir dünya, üç yüz on bir lira altındaki kapanışlar ise başka bir dünya. Hep bu ifadeyi kullanıyordum ben Türk Hava Yolları'nda. Bugünkü kapanış itibariyle yine aslında kamayı yukarı kırmamış oldu diyebilirim. Şimdi ben bu ifadeleri kullandım diye, yani ben iki yüz yetmiş iki ve iki yüz seksen dörtten Türk Hava Yolları aldım diye Türk Hava Yolları yukarı gidecek hali yok arkadaşlar. Veya tam tersi aşağı düşecek hali de yok. Yani benim bu ifadeleri kullanmış olmam aslında tamamıyla videonun izlenme oranını artırmaya yönelik bir hareket. Aslında çok hoşuma giden hareketler değil bunlar ama bazen de bunu yapmak zorunda kalıyoruz aslına bakarsanız. Ancak tabii ki ben Türk Hava Yolları'na orta uzun vadede yatırım yapmış olmaktan mutlu muyum? Tabii ki, özellikle bu bilançodan sonra tabii ki mutluyum arkadaşlar. Dediğim gibi bilançosu iyi geldi, her şey yolunda falan filan. Tamam ama bu Türk Hava Yolları'nın uçup gideceği anlamına da gelmiyor. Yani yarın bakarsanız eksi beşi çakmış, düşmüş. O tür şeyler de borsada olabiliyor mu? Tabii ki olabiliyor. Ancak benim arkadaşlar yakından takip etmenizde fayda gördüğüm hisselerden birisi Türk Hava Yolları. E M A yirmi birimiz bakın şu noktada iki yüz seksen altı rakamında, elli günlük E M A'mız iki yüz yetmiş sekiz ve yüz günlük E M A'mız da iki yüz altmış beş rakamında arkadaşlar. Aslına bakarsanız keşke şu büyük kamanın dibine, şu bölgelere iki yüz altmış dokuz, iki yüz yetmişlere gelse de herkese alım fırsatı verse Türk Hava Yolları, çok isterim ancak bilemiyorum böyle bir şey yapar mı yapmaz mı? Süper Trend'de buyurun şurada buy yazısını görüyorsunuz zaten. Al durumundayız Türk Hava Yolları'nda. Kaufman'da nerede ala geçmişiz ya da nerede sata geçer o rakamı vereyim arzu ederseniz. Buyurun arkadaşlar, iki yüz seksen üç yetmiş beş altında ancak sata geçer Kaufman'da. Ve Most indikatöründe yine şuradaki buy al yazısını görüyorsunuz. Nerede sata geçer Most indikatöründe diyecek olursanız iki yüz doksan üç arkadaşlar. iki yüz doksan üç üzerinde kaldığı sürece Türk Hava Yolları'nda hiçbir sıkıntı görünmüyor açıkçası. Şu şekilde büyük resmi, maliyetlerimi ve portföyümde ayırdığım payı da göstermek suretiyle videomu bitirmek istiyorum. Tekrar etmek istiyorum. Bugün gündüz videosunu da izlemenizi istirham ediyorum. Mümkün olur da çekersem yarın yine gündüz videosunda görüşmek üzere. Çekemezsem yarın akşam çekeceğim videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi akşamlar. Marmaris'ten selamlar, sevgiler arkadaşlar.